Arkadaşlar günaydın. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bize de günaydın çünkü ee, bakın günümüz nasıl aydınlandı. Hep beraber görelim bu küçük ufak güneşler sayesinde öyle o kadar güzel çıkmışlar ki. Yine zor bir bölgedeyiz. Yine yeni bir bölgedeyiz. Yeni keşfettiğimiz bir yerdeyiz. Bu sene maşallah vallahi gezmediğimiz benden Çanakkale Biga'da dağ tepe kalmadı ama şükürler olsun hepsinden de yani güzel bir şekilde ayrıldık. Bakın şurada var. Esas şurada var arkadaşlar. Çok dehşet e, demeyeyim de yani dehşet diyeyim ya. Büyük bunlar. <laughs> Şuna bakar mısınız? Şu kökene möküne ya. Allah'ım maşallah. Nasıl dehşet demeyeyim. Şu büyüklüğe bakın. Şahane. Sepetimizi hemen zaten şurada üç beş bir şey bulduk. Attık bile. Yine şurada da var. Bunların altında muhtemelen hep doldur. Oo, solda var. İleride var. Uh, orada kocaman bir tane var. Çok iyi. Çok iyi. İyi bir başlangıç yaptık. İnşallah devamı da bu şekilde olur. Kanlıca mantarı arkadaşlar. Lactarius deliciosus. Birkaç adet de kızıl kanlıca bulduk. Şuna bakar mısınız şu heybete? Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şunu da şöyle bir fotoğraf daha alalım. Ve toplamaya başlayalım. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar kanlıca arayışımız devam ediyor. İnşallah daha da bulacağız. Bunlar da bulduklarımız. Şu güzelliğe, şu tazeliğe bakar mısınız mantarda ya? Böyle bir kalite yok yani. Bu kadar güzel olur. Kimisine daha saplarına delik bile yok. Ve daha gelecek çok yer var. O zaman şimdi arama vakti.
Mantar kesmeye devam.
Kim demiş oturduğun yerden mantar toplanmaz diye. Al. Oturuyorsunuz. Öbek öbek mantar. Al ben de buraya oturdum. Sepet dolu. Önümde mantarlar. Muhtemelen bunların altında da var. Ha, şurada mantar.
Taştı.
Sepetler doldu taştı. Bakalım şöyle. Daha da bulacağız inşallah. Şöyle güzel bir mantar ocağı daha.
Sepet bayağı bir şekillendi. Amcamın sepet dolu. Bunları e, istifleyip avımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Günün güzelliğini sizler için buldum. Bakın. Şöyle alıyoruz. Evet. Şu tazelik. Şu büyüklük. Hadi koyalım bakalım. Aynı şekilde şahane bir şekilde büyümüşler ve taptazeler. Zaten bakın sepete bir koydum. Sangiufların yanından deliciosuslar güneş gibi kaldı. Diğeri kızıl güneş o. Bakın daha var. İki tane. Uh, evet. Bu da günün güzeli olsun. Çok güzel. Evet, kestik. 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 Öyle hop kestik. Oh, oh, oh maşallah. Bu beyazlar süt değil arkadaşlar. Şöyle. Şahane. Heybet iyi. Mantar iyi. Daha ne olsun. Bakın burada geç kalklarımız var. Çürümüşler. Pardon. Bak bu çürümemiş ama bu bizi beklemiş. O maşallah. Çok güzel. Çok sağlam. Çok iyi bir sap var. Bakın daha buralarda var. Oo, bu da çok iyiymiş. Hadi uh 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 uh. Bakın şöyle elim bir attım şöyle. Oh maşallah. Bakın bu güzellik var ya, bu. Bu bir başka ya. Gel bakalım, gel gel gel. Gel bakın, bak şuna bakın ya. Sepet nerede şey, bıçak. Bıçağımı da burada unutmuşum. Tamam işte bizim sepet yine doldu. Şuna bakın. İşte mantar. İşte mantar. Neler varmış neler bu güzelliğin altında. Bakalım arkaya doğru daha bakarız da bunlar da çok iyi. Tamam o da iyiydi ama bunlar da bir onun kadar iyiler. Bakın.
Şurada bir tane var, onu da kesin. Onun rengi biraz değişmişti. Farklı bir tür sanırım. Evet, bu kaypak mantarmış. Ama bu neymiş? Ulan yine bizi kandırdı bu Amanita muscaria ya. Bakar mısınız şu görsele? Amanita muscaria arkadaşlar. Biliyorsunuz tüketilmeyen bir tür halüsinojik bir etkisi var. Aynı zamanda zehirli bir tür. Bunu da oraya not olarak düşelim. Onunla alakalı da videomu en kısa zamanda yayınlayacağım. Neyse, şimdilik burada bir mantar çökmüş. O da muhtemelen muscaria. Şimdi gidip sepeti doldurma zamanı. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Bakın yine çok şahane bir ocak geldi. Bugün yine Selman arkadaşımızla birlikteyiz. Şöyle bakın. Şuradan şöyle bakın öbek öbek. Zaten sepetimiz dolu gibi bir şey. Bir de burada var. Bunları da aldık mı zaten sepet dolacak. Ondan sonra tekrar dönüş. Sonra tekrar başlangıç. Bugün iddialıyız ya. Bugün bakalım. Belki kendi rekorumuzu kırabiliriz. Onun için az laf çok iş diyelim ve devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir güzellik merkezine hoş geldiniz. Bakın size şimdi hemen güzellerimizi göstereyim. Bunlar şahane güzellerimiz. Bakın burada üst üste çıkmışlar zaten. Yığılmış. Aldık. Bakın bu e, küflenmiş zaten bu rusulaymış. Rusulalar. Şöyle kırmızı bir rusulaymış. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, dizmeye devam. Bakın bunlar dizilmiş ama artık pamukçuk yapmaya başlamışlar.
Onu da aldık ve buraya bıraktık. Evet, şu an şöyle dizildiler. Hemen temizliklerini yapıp sepetimizi atıp devam edeceğiz. Oo, orada altta varmış. Bunları nasıl görmemişiz ya. Bakın şurada var bir güzel mantarımız. Daha da aşağılarda diyeceğim ama. Oh, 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 maşallah. Maşallah. Ay, ay, ay. Burada da devasa mantarlarımız mevcut. Bakın, bayağı bir büyük. Şurada var. Bakın bir tane de şurada var. Bunu da bunların yanına işaret olarak bırakayım. Ah, sepet yine doldu. on dakika oldu be. on dakika. Yani daha aşağı insan mutlaka bulacağıma eminim, inanıyorum ama önce şu arkamızdakileri bir toparlayalım. Daha sonra bulursak zaten sizlerle paylaşırız. Sizlerle paylaştığım kısım arkadaşlar çok küçük bir kısım. Yani çünkü zaman sorunu olduğu için bir an önce hem toplayıp hem e, video çekip hem arabaya götürüp onları tek tek bir daha ayıklıyoruz, temizliyoruz. Onun için e, çok uzun tutamıyorum. Bunun için de kusura bakmayın. İnşallah ileri doğru daha uzun zamanımız olacak. Size hem teknik özelliklerinden mantarın bahsedip daha iyi, yani daha çok bilgilendirme e, amacıyla videolarımı çekeceğiz. Şu an sadece toplama amacıyla video çekiyoruz. Bunu da bir e, dipnot olarak sizlere iletelim. Bu arada eticin lokmalığı kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel e, gidiyor mantar avında. Tabii yanınızda suda veya meyve suyu bulundurmak şartıyla. Hı, mantarlarımıza ulaştık. on dakikaya on dakikada sepet doldurabiliyoruz çok rahat. Hoşça kalın. Tekrar görüşeceğiz inşallah.